Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tek Kalp Hardcore'un ikinci bölümüyle birlikte beraberiz. Evet, videoya girerken malzeme toplayışımı izlediniz. Bu, e, o malzemeler de evimizi yapmak içindi ve buradalar hepsi. Ağaçları koymadım oraya. Ağaçları kayıt almamıştım çünkü. Ama dioritleri ve kum taşlarını toplayışımı izlemiştiniz, izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Biraz daha olması lazım da ama bilmiyorum. Ve geçen videonun sonunda biraz maden yapmıştım ve elmas bulmuştum. Eğer izlemediyseniz onu da yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Elmasları daha kırmadım. Bu videoda kırmak istedim. Önce evi yapacağız hızlandırılmış bir şekilde. Çok uzun sürmez zaten. Bir en fazla yirmi saniye falan koyarım onu. Hızlandırılmış şekilde. Evet, maden yaparken isim etiketi buldum iki tane. Bir tane tamir büyük kitabı buldum. Bir tane müzik diski bulduk. on üçüncü müzik diski. Ee, lapisimiz var biraz. Altın botu geçen bölüm bulmuştuk. Demirleri pişirdim, altınları pişirdim ve ondan sonra da bitirmiştim zaten videoyu. Onları hızlandırılmış şekilde gördünüz tabii ki de. Bu videoda da hemen evimizi yapmaya geçeceğiz ve bütün eşyalarımı yeniledim gördüğünüz gibi. Maden yaptıktan sonra kazma falan hepsini kırmıştım. Hasar almadığımız için zırhlar zaten kırılmıyor. O yüzden gayet güzel bir şey bu. Ee, üç tane altın elmam var. Bunları da madenden buldum. Evi yapmaya geçmeden önce aşağıda hemen şey var. Bir şeye bakalım. Bir tane spawner buldum. Onun sandıklarına hiç bakmadım. Ona bakmaya inelim önce. Evet, spawner'ımız burada. Bakalım içindeki sandıklarda neler var. Baktım mı bakmadım mı onu da bilmiyorum ki. Açmışım ama bakmamışım. Ne spawner'ı bu? Örümcek. Ee, örümcek pek işimize yarayacağı benzemiyor ama sandıklarına bakalım yine. Buralarda da full diorit kazdım. Altın at zırhı var. Biraz redstone, biraz da zombi eti var. Bunlar pek bir işimize yaramaz ama köylülere falan verebiliriz zombi etlerini. Ee, pancar tohumu var, karpuz tohumu var ve bir tane de kömür var. Hiçbir şey çıkmadı yani. Bir de şey var. Bu madenlerden var, mineshaft'lerden. Oradaki sandıklardan buldum altın elmaları zaten. Oraya pek gitmek istemiyorum. Evet, elmaslarımızı kıralım önce. Şuradalar, evet. Çok çok fazla elmas vardı.
Bakalım burada kaç tane var? altı tane mi? altı tane var sanırım. Evet, yavaş yavaş kıralım bunları. Evet, ilk elmaslarımız burada. Bu madenin ilerisinde biraz daha var elmas. Onları da kıracağız hemen. Acaba kırmasak mı? Levelimiz de yakın. Bir büyü basıp öyle mi gelsek? Burada altında üstünde var mı acaba? Yok. Burada bir dört altı tane burada var. Şurada bir tane var. Ve şurada on tane var. on tane ne demek ya? Elmas set olduk diyebiliriz büyü basarsak. Obsidyen kırmaya geleceğiz buraya zaten geri. Büyü basarsak bu bölümde eğer. Evet. Şimdi o zaman evimizi yapmaya geçelim. Evet, evimizi yapmaya başlamadan önce bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sayede bu tarz videolar ve bu serinin devamı daha çok ve daha hızlı gelecek. Evet arkadaşlar, ev bitti diyemeyeceğiz çünkü sadece ön tarafını yaptım. Ee, daha doğrusu bütün duvarları ve temellerini, her şeyini attım ama e, bu detaylandırmayı sadece ön tarafına ekledim şu anlık. Şu an biraz kum pişirmem lazım. Şuralara cam koyacağım. İçinde tavana kum taşı yetmedi. Bunları kasıp koyacağım. Bunu da videonun sonunda gör-, görürsünüz büyük ihtimalle bu tamamlama kısmını. Videoda üç tane hızlandırma koydum. Bu biraz fazla bu video için ama diğer videolar gibi olmayacak bu. Zaten burada ev yapıp bir daha fazla böyle büyük binalar yapmadığımız sürece aşırı hızlandırmalar görmeyeceksiniz büyük ihtimalle. Şuraya sandıklarımı koymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptım. altı katlı olduğu için, üstü de yarım blok olduğu için buradaki sandıkların hepsi açılabilecek. Burada kocaman bir şeyimiz olacak büyük ihtimalle. Bayağı uzun bir süre yetecek buradaki depolama sistemi. Evet, dioritleri böyle nasıl bir desem bilmiyorum tam olarak ama böyle dağınık bir şekilde. Üstüne farklı bir katman gibi, böyle bir yama gibi bir şey olarak kullanmaya çalıştım. Pencerelerimizi de bu şekilde yapmaya çalıştım. Bence gayet güzel oldu ama tuzak kapılarını farklı bir şey yapabilirim. Onları değiştirebilirim bir ara. Sonra buraya farklı bir şey yapıp diğer tarafa farklı bir şey yapacağım. Arka tarafta burayla aynı olmasını bekliyorum. Üst tarafı düzleştirme ihtimalim var aslında. Şu hizadan itibaren direkt düz gitsem üstte de bir tabakamız olabilir. Onları bir düşüneceğim. Şu an bu şekilde bırakmak istiyorum. İçini biraz düzenleriz. Yerlerini ne yapacağımı bilmiyorum ama karataş kullanabiliriz aslında. Cilalı karataş Nether'dan getirebiliriz. Evet, hala bol bol malzememiz var ama bunlar... Şimdi, şimdilik bunları buraya koyacağım. Zaten sandıklarımızı taşıyacağımız için.
Şu ev malzemelerinin hepsini buraya koyuyorum. Ee, kalkanımızı takalım. Bol bol yemeğimiz var. Şunu da buraya attıktan sonra bu kapıyı da atalım. Bunu da yerine koyalım. Evet, yirmi yedi leveliz. Şimdi yavaş yavaş büyü, bak büyü basmak istiyorum aslında ama şeker kamışımız yok. Derimiz, derimiz on bir tane derimiz var. Bir otuz tane daha deri ve bir iki buçuk stek şeker kamışı gerekecek. Bu videoda biraz fazla hızlandırılmış kısım olacak. O yüzden bunu hızlandırıp şey yapmak istemiyorum. Direkt toplayıp geleceğim bunları. Şimdi büyü masasını buraya şey yapmak için önce bir deneme yapmamız gerekiyor. Büyü masasını almamız gerekiyor. O yüzden hemen bir obsidyen kırmaya gidelim, bir elmas kazma yapıp. Evet, bu madene de farklı bir giriş yapmamız gerekecek. Bu girişler biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Şimdi hemen büyü masamızı yapalım ve bize otuz level veriyor mu vermiyor mu diye test edelim şu köşede. Bakalım. Buraya koyarsak. Evet, otuz level alıyoruz. Bu köşede gayet güzel duruyor ve verimlilik dört veriyor. Gayet içimize yarayacak. Bu yüzden bence hemen otuz level olmalıyız. Evet, bir otuz levelimiz oldu. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Bir şeyin yanında bir şey verir umarım. Ee, neydi o? Servetin yanında. Servet değil, verimlilik veriyordu sanırım. Verimliliğin yanında bir kırılmazlık falan verirse gayet güzel olacak da bakalım verecek mi? Hemen bir bakalım. Umarım, umarım verir. Güzel bir kazmamız olsun şimdiden. Elmas kazma ve hadi. Cidden mi? Şaka yapıyorlar ya. Neyse. Bir şey basarsak aslında ee, şöyle bir nasıl yapılıyordu o bilmiyorum tam olarak ama böyle yapılıyor sanırım. Evet. Büyüsünü kırıp biraz daha şey yaparsak, level kasarsak aslında güzel bir şey alabiliriz bir kez daha denersek. Bakalım. Şöyle ben biraz daha level kasayım hemen. Şu spawner'ı kullanabilirim aslında. Neyse, ben kasıp geliyorum tekrardan. Evet, tekrardan level kasıp geldim. Bakalım bu sefer güzel bir şey alabilecek miyiz bu sefer? Ne veriyordu? Keşke baksaydık önce. İpeksi dokunuş mu? İpeksi dokunuş o kadar kötü değil aslında ama yanında servet veremeyecek. Ha, bir level fazlamız var. Onu şunun için kullanırsak böyle ateş direnci hem şey kasmış oluruz. Hadi. Ha, şeyimiz yokmuş. Lapisimiz yokmuş. Ben de otuz levelim var. Niye basamıyorum düşün, düşündüm de. Bir lapis alalım biraz. Tekrardan. Hadi lütfen güzel bir şey versin bu sefer. Bir servet verirse şu elmasları kırıp hemen elmas set yapabiliriz aslında. Yine vermedi. Ah be. Bu sefer o kadar kötü değil ama tekrardan. Bir kez daha deneyelim mi?
Bence deneyelim. Ben yine biraz level kasıp geleyim. Evet, sanırım bu gayet güzel. Hala otuz iki levelimiz var. Bunu başka bir şey için kullanabiliriz tekrardan. Ama şu an bununla elmasları kazacağız. Tek eksiğimiz bir kırılmazlık. Tamiri buna tekrar bassak. Tamiri bakalım. Bir örs yapalım hemen. Örümcek sesleri geliyor. Bakalım neredeler. Evet, örsümüzü yaptık. Bunu şeyin yanına koyabiliriz hemen. Büyü masasını oraya koyabiliriz. Şeyi de oraya taşıdım zaten. Ee, bu taş, taş ne bunun adı ya? Bilmiyorum ama neyse. Örsü de bunun yanına koyarsak. Bakalım bir iki level, iki level verilir buna ya. Evet, çok çok iyi bir kazmamız var şu an. Tek eksiği kırılmazlık. Onu da bulamazsak bir ikinci bir kazmayı yapıp şey yapabiliriz aslında. Şimdi hemen gidip elmasları kıralım. Sonra da yavaş yavaş bölümü bitiririz zaten. Evet, elmaslarımıza geldik. Bakalım ne kadar çok alabileceğiz. Şu an üstümde diğer bir tane vardı zaten. Onu da almadım. iki. iki. Oho, dört mü verdi o? Oh, iki. üç. bir. on dört elmas. Çok çok iyi. Bakalım burada bir tane var. Bundan da dört tane verdi. Evet, şimdi son parçamıza gelelim. Burada on tane vardı. Bakalım buradan kaç tane çıkacak. on sekiz tane vardı elimizde. Ve kırk bir tane elmas. kırk bir. Full set yapabiliriz şu an. Yapsak mı acaba? otuz iki level olduk. Bir şey büyü de basabiliriz. Aslında bir güzel bir kılıç daha yapsak iyi olur. Buna büyü bastık ama elmas bir kazmanın şeyini değiştirmek için basmıştım. Bakalım. Set yapsak mı sizce? Bence yapalım. Zaten canımız çok az. Full büyü bastığımız zaman da büyük ihtimal zombilerden hasar bile almayacağız. İksirler çok önemli olacak. Bir sonraki bölümde iksirlerle uğraşmak istiyorum biraz ama çok da zor olacak çünkü Blaze kesmemiz gerekecek. Bir sonraki bölümde biraz Nether'la uğraşacağım büyük ihtimalle. Bakalım ama şimdi bir set yapalım yavaş yavaş. Set, bir göğüslük yaparız. Zaten bu elmasları başka harcayabileceğimiz bir yer yok. Bakalım ve full set olduk. Evet, bir kılıç, kazma, kürek de yaparım.
Tamam, bir hop hop, bir de kılıç yaptık mı? Tamamdır. Evet, full set olduk. Evet, bu videoda full elmas set olduk ve bir sonraki videoya level kasarak girmek istiyorum. Bunların hepsine büyü basalım çünkü. Şimdi hatta kılıcımıza basabiliriz şu anda. Ona bir basalım isterseniz. Tamamdır. Hemen kılıcımıza büyü basalım. Güzel bir şey gelmeyecekse basmak istemiyorum. Sharpness üç. Sadece Sharpness üç mü? Cidden mi? Başka bir şey verebilirlerdi yani. Neyse, ben bir sonraki videoya bir sürü level kasarak geleceğim. Bu üstümüzdeki falan her şeye büyü basacağız. Şu evi de biraz aydınlatalım. Hiç zombi olmasın. Buraya sandıklar dizeceğim bir sonraki videonun başında falan. Yavaş yavaş içini dolduracağım. Şimdi de evin bitiş halini izleyeceksiniz. Arka tarafını ve yanla-, yanlarını yapmayacağım. Sadece arkasını yapıp içini düzenleyeceğim. E, üstünü de doldururum büyük ihtimalle. Evet, bu videodan bu kadardı. Daha fazla bu tarz video ve daha hızlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ve hoşça kalın.